Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Spinnia projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Spinnia projesi öncelikle Wax Blockchain'de yer alan bir proje arkadaşlar ve bir Play to Earn oyunu. Henüz tam anlamıyla açık değil fakat e, sizlere kısa bir şekilde tanıtımını gerçekleştireceğiz. Burada gördüğünüz gibi whitelist'iniz varsa free mint yapabiliyorsunuz fakat bu kısım muhtemelen sona ermiştir arkadaşlar. Yine burada gördüğünüz gibi proje ile alakalı detaylı bilgiler var. Yine arkadaşlar burada bir calculator kısmı da oluşturmuşlar bizlere. Yatırımlarınızdan ne kadar kazanacağınızı buradan hesaplayabiliyorsunuz. Bu kısımda aktif olduğunda buradan kazançlarınızı hesaplayabilirsiniz. Ek olarak burada gördüğünüz gibi Frosty kısmında mesela Rare N F T var. Yine Epic N F T var oyun içerisinde ve Legend N F T var. Toplamda üç adet N F T bulunuyor. Yine rünler var arkadaşlar. Bu rünler de Rare, Epic ve Legend olarak bizlere veriliyor. Bu kısımda gördüğünüz gibi referans ödülleri bulunuyor. Bu referans ödüllerini N F T olarak vesaire de kazanabiliyorsunuz. Yine burada gördüğünüz gibi arkadaşlar token yakım mekanizmalarının bulunduğunu bizlere belirtiyorlar. Yine bir halving sistemleri var. Yani e, tokenların çıkışına dayalı sistemler aslında bunlar. Aktif ve pasif modları bulunuyormuş arkadaşlar. Yine pasif olarak da gelir kazanabileceğimiz bir proje olduklarından bizlere bahsediyorlar. Burada gördüğünüz gibi yine Discord'larına ve Twitter'larına da katılabilirsiniz. Ek olarak white paper'larını bir inceleyelim arkadaşlar. Wax Blockchain'de yer alan bir proje olduğunu zaten sizlere belirtmiştik. Henüz yeni bir proje. Yine e, takım kısmına baktığımızda Wax Blockchain'de ve I T kısmında deneyimli bir ekipten oluşturduklarını bizlere belirtiyorlar. Burada Spinnia'nın ekonomi avantajlarından bizlere bahsediyorlar arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi tokenları hold ettiğimizde güzel gelirler kazanabileceğimizi bizlere belirtmişler. Tabii ki şu anda henüz tam hazır değil proje. Paket satışları da olacak. Bu paket satışları olduğunda da sizleri bilgilendireceğiz arkadaşlar. Ek olarak kazandığımız gelirleri reinvest yani tekrardan yatırabilme özelliği de var. Ve e, token yakım mekanizmalarıyla birlikte güzel bir gelir elde edebileceğimizi ve N F T'ler de oluşturabileceğimizi belirtiyorlar. Ve bu N F T'leri tabii ki hem oyun içinde kullanabiliyoruz hem de upgrade edip market üzerinde yani Wax Blockchain Atomic Hub üzerinde satabiliyoruz arkadaşlar. Bu kısımda gördüğünüz gibi Common N F T'den Legend'a kadar giden bir N F T sıralaması var. Gördüğünüz gibi burada yine profitlerinden bizlere bahsetmişler. Ee, yine storage tabii ki N F T'leri koyacağımız kısım bulunuyor burada. Bu kısımda arkadaşlar S P N token oyun içerisinde kullanacağımız bir token olacak. Ek olarak gelir de kazanabileceğimiz bir. Yine burada rünler var. N F T'lerimizi ek olarak bu rünleri kullanarak kazanabileceğimiz tokenları arttırabiliyoruz arkadaşlar. Tabii ki her rünün farklı farklı özelliği bulunuyor ve bu özelliklerden yararlanarak, e, rünlerimizle birlikte N F T'lerimizin gelirlerini arttırabiliyoruz. Premium Account kısmı var yine burada. Bu Premium Account elde etmek için Premium Access N F T almanız gerekiyor. Bu N F T'yi de nereden alabiliyorsunuz? Gördüğünüz gibi market üzerinden alabiliyorsunuz arkadaşlar. Basic Premium Access N F T'ler var. Yine Elite N F T'ler var. Bunların hepsi Atomic Hub üzerinde listeli. Ek olarak burada profil level kısmı var. Bu profil level kısmında da level'ımız arttıkça arkadaşlar gördüğünüz gibi bonusumuz artıyor. Mesela bir level'da bir bonusumuz var. Yine beş level'da ise bir nokta iki bonusumuz var. Yani daha fazla S P N token kazanıyoruz. S P N token'a baktığımızda bu S P N token'la yeni N F T'ler oluşturabileceğiz arkadaşlar. Ek olarak bunun yakım mekanizmasında çekim fee'leri olarak da yakımlar gerçekleştirecekler. Yine N F T upgrade'lerini bunlarla yapacağız ve mini game'leri de bunlarla düzenleyeceğiz. Şimdi dilerseniz sizlerle birlikte oyun içine geçelim ve oyunu detaylıca inceleyelim arkadaşlar. Ee, öncelikle tabii ki Wax Wallet'ınızın olması lazım beta'ya erişmek için. Sonrasında buradan kaydınızı gerçekleştiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi beta'da olduğum için e, ben de token'da bulunuyor arkadaşlar. Öncelikle bir deposit yapmamızı belirtiyorlar. E, asset'imizde burada token'ımız var zaten. Deposit kısmını buradan yapabiliriz. Mesela bin token yatıralım arkadaşlar. Deposit kısmına tıkladığımızda approve onayını veriyoruz ve oyun içerisine şu anda token'ımızı yatırdık. Sonrasında yine bir slot açmamız gerektiğini belirtiyorlar arkadaşlar. Mesela buradan da bir slot açılımı gerçekleştirelim. Bank kısmına geldiğimizde arkadaşlar token çekim kısmını da buradan gerçekleştiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi bin token'ı mesela buradan direkt olarak withdraw olarak cüzdanınıza çekebilirsiniz. Ek olarak arkadaşlar crafting kısmı var burada. Bu craft kısmına geldiğinizde mesela buradan e, N F T craft edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yüz altmış token'a mesela şu anda bir N F T craftladım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi asset kısmına zaten geldi bunlar. Sonrasında bunları deposit etmemiz gerekiyor bu N F T'leri. Tabi bu kısmın beta olduğunu sizlere belirtelim arkadaşlar. Evet, üç N F T'mizi gönderdik buraya. Evet, gördüğünüz gibi stake kısmına da geldi. Buradan stake etmemiz gerekiyor N F T'leri. Evet, şu anda stake'e gönderdik. Ek olarak yine burada arkadaşlar tabii ki otomatikman claimleyecek. Fakat burada mesela spin dediğimizde hızlandırıyoruz ve gördüğünüz gibi spin, spin dediğimizde spin tokenlarımız direkt olarak geliyor. Ekleyebileceğimiz bir ürünümüz var. Bunu da ekleyelim. Ürünümüzü de eklediğimizde daha fazla gelir elde edebileceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi spin dediğimizde direkt olarak burada hızlandı kazanacağımız token daha hızlı bir şekilde üretmeye başladı. Mesela burada Sunshine kısmına tıklayalım ama fakat burada bir şey olmadı. Burada arkadaşlar tekrardan N F T'ler alabiliyoruz ve bunları da arttırabiliyoruz. Mesela buradan tekrar bir N F T alalım ve gelirimizi de daha fazla arttıralım. Yani bir beta olduğu için aslında bu kısmı yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kolay bir şekilde stake'ini de gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ya çekim yapacağınız kısımda da arkadaşlar buradan çekim kısmını yapabilirsiniz. E, ne kadar token çekecekseniz direkt game üzerinden, game wallet'ınızdan bunun çekimini gerçekleştirebiliyorsunuz. Crafting kısmını zaten göstermiştik sizlere. Kolay bir şekilde bu da yapılıyor. Yine Spinny kısmından da N F T'mizi stakeledik ve şu anda kazanmaya başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ek olarak Twitter'larına bakalım. Twitter'larında da aktif bir şekilde paylaşım düzenliyorlar. Twitter'larına da kesinlikle katılın ve buradaki çekilişlerden de yararlanın arkadaşlar. Yine arkadaşlar Discord'larına katılabilirsiniz ve Discord'larında bir double doğrulama yapmanız gerekiyor. Sizlere zaten bu linki direkt olarak gönderecekler. Discord'larına buradan katılabilirsiniz ve buradan support kısmından e, ticket açmanız gerekiyor ve sonrasında doğrulama işlemlerinizi de tamamlayabilirsiniz. Dediğim gibi projeyle alakalı sizlere anlatacağım detaylar genel anlamda bu şekilde. Tatlı bir proje, oynaması kolay bir proje. Daha fazla N F T aldığımızda daha fazla gelir kazanabiliyoruz. Multiplayer kısmından yani bonus olarak bizlere daha fazla gelir veriyor. Tabii ki dediğim gibi şu anda proje beta'da ve paket satışları çok yakında yapılacak arkadaşlar. Yine de her videoda olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim. Ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.